Merhaba, ben Kübra Yazıcı, Üsküdar Doğa Koleji ikinci kademe rehber öğretmeniyim. Sizlerle çocuğunuzun nasıl daha verimli ders çalışabileceği ile ilgili bilgi paylaşımında bulunacaktım. İlk etapta çocuğunuz niçin çalışması gerektiği ile ilgili bir bilince sahipse, bunun sonrasında nasıl çalışacağını daha kolay öğrenecektir. Çünkü çalışmak için bir sebebi olmayan, gelecekte kendisinin e, nereye varacağı ile ilgili bir hedef belirlememiş kişinin bu konuda bir çalışma yapması da çok güç duracaktır. Çünkü e, kişi neden ya da niçin bir şey yaptığını farkında değilse istediğiniz kadar dış etkenler tarafından onu uyarın, yönlendirin. Çok kısa süreli, kalıcı olmayan davranışlar gözlemleyeceksinizdir. Bu anlamda öncelikle çocuğunuzun bir amaç belirlemesini, bu amaç doğrultusunda neyi nasıl yapacağı ile ilgili sizlerle ve yetkili kişilerle görüşmesini sağlamanızı tavsiye ederim. Öğrenme dediğimiz şey yalnızca bilgiyi karşınızdan aldığınız zaman gerçekleşmeyecektir. Öğrenme, davranışta veya düşüncede kalıcı ve sürekli bir değişikliğin olması anlamına gelir. Bu anlamda öğrendiklerimizin yarısına yakınını yirmi dakika içerisinde, neredeyse tamamına yakınını ise bir saatin sonunda unutmaya meyilli bir yapıya sahiptir düşünce gücümüz. Bunun böyle olmaması için daha farklı çalışmalarla öğrendiğimiz bilgileri kalıcı hale getirmemiz gerekmektedir. Herkesin öğrenme modelinin birbirinden farklı olduğu gibi her öğrenme ya da yapılan çalışmaların da bilgiyi size aktarma oranı birbirinden farklıdır. Okuyarak bir şeyin yüzde onunu, duyarak yüzde yirmisini, görerek yüzde ellisini, görüp duyduklarınızın yüzde yetmişini, pratik yaparak, işin içine katılarak bir şey ürettiğinizde yüzde seksenini, bir öğrendiğiniz bilgiyi bir başka kişiye aktarırkense o bilginin neredeyse tamamına yakınını aklınızda tutup öğrenme için daha farklı çözüm yöntemlerini geliştirmiş olursunuz. Bu anlamda etkili öğrenmenin tek tek bileşenlerinden bahsedip demin bahsettiğimiz o öğrenme metotlarını nasıl kullanmamız gerektiğiyle ilgili bilgi vermek istiyorum. Etkili öğrenmenin gerçekleşebilmesi için ders çalışma alışkanlığının bir plan dahilinde olması, ders içerisindeki sürenin en etkili ve en verimli şekilde kullanılması, yani öğretmenin size aktardığı bilgiyi tam anlamıyla dinleyebilmesi ve not tutarak bu bilgiyi kalıcı hale getirmesi, öğrendiklerini belli süre zarflarında tekrar etmesi ve çalışma ortamının, çevre faktörlerinin ders çalışma esnasında en verimli hale getirilmesi ve bütün bu saydığımız davranışların alışkanlık haline getirilip süreklilik kazandırılması gerekmektedir. Bütün bu temel bileşenleri yerine getiren öğrencinin etkili ve verimli bir çalışma gerçekleştireceğinden şüpheniz olmasın.
İlk etapta ders çalışma alışkanlığını planlamaktan bahsettik. Bir kişinin bir hafta boyunca yapacağı çalışmaları ya da etkinlikleri saatlere böldüğümüzde tahmini olarak görmüş olduğunuz tabloyla karşı karşıya kalırız. Çocuğumuz uykuya, dershaneye, yemek yemeye, televizyon izlemeye çeşitli oranlarda vakit ayırarak, her şeyi yerli ve zamanında yeterince yaparak ders çalışmaya da gördüğünüz gibi hayli hayli zaman ayırmaktadır. Bunun daha planlı ve daha verimli olabilmesi için bir plan nasıl olmalı? Bundan bahsetmek istiyorum. Günlük çalışma programına sahip olan bir çocuk mutlaka o plan içerisinde konunun tekrarını ya da konuyla ilgili örnek soru çözümlerini ya da bir sonraki konuya ön hazırlık içerecek çalışmalar içerisinde bulunmalıdır. Yalnızca test çözümünün yapıldığı bir çalışma saatinde çocuk istediği kadar verim alamayacaktır. Çünkü konunun özünü kavramayan bir öğrencinin yaptığı soruları yanlış yapma olasılığı gitgide artacaktır. Bu anlamda bir programa sahip olan çocuk eve geldiğinde neyi ne zaman, ne şekilde çalışacağını bildiği için mutlaka daha etkin bir zaman planlaması ya da e, bugün ne yapacağım karmaşasından uzak, daha motivasyonlu bir şekilde çalışmaya başlayacaktır. Bu anlamda iyi bir program çocuğunuzun eve geliş saatini, yemek yeme saatini, o akşam izlemek istediği bir dizinin saat kaçta başlayıp kaçta biteceğini ya da sizin e, akşamları kendi aile içerisinde yapmış olduğunuz çeşitli etkinliklere kadar en ince detayına e, inene kadar belirlenmesi gerekmektedir. Çünkü hayatına uygun olmayan bir program çocuğun sürdürmesini güçleştirecektir. Bu anlamda mutlaka ideal bir programın kişinin hayatına uygun olması gerektiğini söylüyoruz. Aynı gün içerisinde birbirinden farklı özelliklerde dersleri çalıştığında çocuğun o bilgiyi daha kolay öğrendiğini görüyoruz. Bununla ne anlatmak istiyorum? Matematik ve fen bilgisi gibi daha sayısal ağırlıklı dersleri peş peşe çalışan bir öğrenci yerine önce matematik sonrasında Türkçe gibi iki farklı alanda beynin iki tarafını çalıştıracak derslerin arka arkaya gel- gelerek çalışılması daha verim elde etmemizi sağlayacaktır. Bu anlamda çocuğunuzun yapmış olduğu programda sayısal derslerden sonra sözel derslerin ve peşi sıra yabancı dil dediğimiz Almanca, İngilizce, Fransızca gibi çeşitlendirilebileceğiniz derslerin eklenmesini öneririm. Bir ders e, saatinin e, nasıl planlanması gerektiğine bakacak olursak aynı saat içerisinde e, mutlaka ki tek ders çalışılmalıdır. Ancak o dersin de belli bir oranda e, bitirilmesi ve bir sonraki derse geçirilmesi gerekmektedir. dört beş saat gibi uzun süreler boyunca e, sadece masa başında çalışılarak verim elde edilmesi çok da mümkün değildir.
E, mantık içerikli dersler, yani çocuğunuzun düşünme gücünün daha çok kullanıldığı dersler daha erken saatlerde e, çalışıldığında daha çok verim almasını sağlar çocuğunuzun. Çünkü e, beyin düşünme gücü olarak daha fazla efor sarf ettiğinde sabah saatleri ya da ilk etapta çalışılacak dersin o ders olması çocuğunuzun e, kullanacağı verimi mutlaka ki daha da arttıracaktır. Peki ne kadar ders çalışmalıyız? Çalışacağımız süreyi dediğim gibi dört beş saat gibi uzun zamanlara yaymaktansa kırk dakika o dersin içeriğinin, konusunun çalışılması, mutlaka soru çözülmesi. Geride kalan on dakikada biz bu kırk dakikayı nasıl değerlendirdik? Hangi konuyu çalıştım? Bu konunun neresinde daha çok zorlandım gibi bir gözden geçirme ve de geride kalan son on dakikada ise dinlenme süresini ayırıp bir saatlik bir çalışma metodu uygulamasını öneririm. Bu anlamda ara verdiğinde nelerden uzak durmalı ya da arayı nasıl değerlendirmeli sorusunun karşılığı olarak şunu gözlemliyoruz ki eğer kırk dakika sonra yapılan on dakikalık gözlem süresinin peşinde on dakikalık sürede çocuk televizyon, bilgisayar ya da telefon gibi zamanının nasıl geçtiğinin farkına varamayacak davranışlarda bulunduğunda derse geri dönmesi zorlaşmakta ve bir önceki konunun içeriğiyle ilgili bilgileri hatırlamakta zorlanmaktadır. Bu anlamda görmüş olduğunuz grafikte planlı bir şekilde ara verildiğinde bilginin öğrenme oranının ne kadar yukarılarda olduğunu görüyorsunuz. Eğer uzun süre ara vermeden yapılan çalışmalarda ya da ara verdikten sonra hemen derse dönmeyen bir öğrencinin bilgiyi unutma grafiğinin gitgide azaldığını görebilirsiniz. Bir konuyu verimli bir şekilde çalışmanın yanı sıra o konunun öğrenilmesi için mutlaka ki belirli zaman aralıklarla tekrar yapılması gerekmektedir. Çünkü planlamış olduğumuz ya da yapmış olduğumuz çalışmaların biraz evvel bahsettiğim gibi yüzde yirmisini ya da yüzde seksenini gün içerisinde unutmaya mahkum bir yapıdayız. Bunun böyle olmaması için çocuğunuzun günlük, haftalık, aylık olarak üç aşamalı bir tekrar programına dahil olmasını öneririm. Nedir bu tekrar? Günlük tekrar dediğimiz gün içerisinde çocuğunuz hangi dersler işlendi, o derslerin temel kazanımları nelerdi, bunun tekrarını yapmalı. Haftalık tekrarda ise bir hafta boyunca derslerde hangi konular işlendi, genel bir tekrar anlamında bütün bir haftayı gözden geçirmeli. Aylık tekrarlarda ise biz bu ay hangi konuları tamamladık, bu ayın temel kazanımları nelerdi deyip eksik olduğu konuları daha rahat görebilmesi için geniş bir bakış açısıyla bakması anlamına gelir. Tekrar yoksa bilgi unutulur. Eğer e, bilgi unutulursa da yapmış olduğumuz bütün çalışmalar boşa gidecektir.
Çocuğunuz ders çalışma alışkanlığını planladı. Derste de düzenli bir şekilde dersini dinledi. Ancak eve geldiğinde konsantre, konsantre olmakta zorlanıyor ya da farklı etkenler neticesinde çalışmasını sürdüremiyorsa bu sebeplerin neler olduğu ile ilgili size bilgi vermek için şimdiki slaytlarımızı izleyelim. İlk etapta çocuğunuzun dış faktörlerini kontrol etmesi için ona destek olmanızı öneririm. Bu nedir? Televizyon karşısında ders çalışmamak, yatarak uzanarak ders çalışmamak yahut bir müzik eşliğinde ders çalışmamak. Neden? E, Çünkü çocuğunuz aynı anda tek bir yere odaklanma yetkisine sahiptir. Aynı anda hem televizyon seyredip hem ders çalışamayacaktır. Yahut şunu çok sık duyuyoruz. Ben müzik dinleyerek daha rahat ders çalışıyorum. Yapılan araştırmalar şunu göstermiştir ki beyin aynı anda tek bir yere odaklanmaktadır. Eğer çocuğunuz derse odaklandığını düşünüyorsa arkadan gelen müzik sesi onun için yalnızca bir gürültü ve dikkat dağıtıcı unsur olarak kalacaktır. Yahut ders çalıştığını zannederken sadece müziğe konsantre olduğu için çalıştığı konuyu birden fazla kez okumak durumunda kalacaktır. Bunun olmaması için bu üç faktörü mutlaka gözeterek ders çalışmasını öneririm. Bunun yanı sıra yatak odasında ders çalışan bir öğrencinin dikkatinin çok rahat dağılabileceği ortamlar karşımıza çıkıyor. Nedir bunlar? Hayranlık duyduğu kişilerin posterleri ya da izlemiş olduğu filmlerin ya da sevdiği bir müzisyenin e, albümlerinin olduğu bir köşe olabilir. Posterler dikkatini dağıtabilir. Yine aynı sebepte e, kendi sahip olduğu oyuncaklar ya da arkadaşlarını hatırlatacak objeler. Bunlar ders çalışırken çocuğunuzun dikkatinin çok kolay dağılmasına sebep olacaktır. Bu tür objeleri de çalışma ortamından uzaklaştırmanızı öneririm. Peki çalışma ortamını nasıl oluşturmalıyız? Ee, çeşitli dış etkenleri uzaklaştırdık ama çocuğunuzun her gün mutlaka ki çalışma yeri ve e, çalışma saati belli olmalıdır. Çocuğunuz bir gün yatak odasında, bir gün salonda, bir diğer gün mutfakta ders çalıştığında aynı verimi elde etmesi mümkün değildir. Mutlaka evinizde bir çalışma köşesi bulundurmanızı ve çalışma yapacağı yerde bir masa ve sandalyenin olmasını öneririm. Çünkü çocuklar eğer e, belli bir çalışma e, ortamına sahip değilse ya da masa ve sandalye eşliğinde ders çalışmıyorlarsa çok rahat bir şekilde dikkatlerini kaybedebiliyorlar. Böyle olduğunda da çalışmadan verim almak çok da mümkün olmuyor. Sessizlik neden önemli? Ee, çocuğunuzun dikkatinin dağılmaması için dış etkenlere kendisini daha kolay kapatabilmesi ve çalıştığı konuya odaklanabilmesi için mutlaka dış seslerden arınmış, e, dağınık olmayan bir çalışma ortamının ona verim getireceğini gözlemleyebilirsiniz.
Son olarak sizlere, anne babalara söyleyeceğim birkaç öneri ise e, mutlaka en başında çocuğunuzun neden çalışması gerektiğiyle ilgili bir hedef belirlemesine yardımcı olmak. Bu anlamda neler yapabilirsiniz? Çocuğunuzla yapacağınız sohbetlerde onun yeteneklerini keşfetmesini, ilgi alanlarını fark etmesini sağlayacak yönlendirici sorularla neyi neden yapması gerektiğiyle ilgili belki bilinçlendirme çalışmasında bulunabilirsiniz. Uygun ortamdan kastım, az evvel bahsettiğim gibi hem psikolojik hem de sosyolojik anlamda çocuğunuzun dikkatinin dağılmaması ya da daha verim elde edebileceği bir çalışma ortamı oluşturmak için bir masa sandalyeden oluşan evinizin bir köşesinin çalışmaya ayrılmasını öneririm. E, bu konuda sizin desteğinize daha çok ihtiyaç duyacaklardır. Çünkü ev planlamasında e, anne babaların seçmiş olduğu yöntemler çocuğun çalışma alışkanlıklarını da etkilemektedir. Bunun yanı sıra kıyaslama içine girerek, başkasının çocuğunun yapmış olduğu başarıyla kendi çocuğunuzun başarısını kıyaslayarak onun motivasyonunu düşürecek ve verimli ders çalışmasını önlemiş olacaksınız. Bu anlamda her bireyin kendisine özel olduğunu ve belli yeterliliklerle bu hayata geldiğimizi kabul edip neye ne şekilde sahip olduğumuzu bilip onu o şekilde yönlendirmenin daha sağlık getireceğini öneririm. Bunun yanı sıra hayatını ders çalışmaktan ibaret yapmadan çocuğunuzun aynı zamanda eğlenmesine de vakit ayırarak, bunun içerisinde sinemaya ya da bir tiyatroya giderek, akşam evde izleyeceği bir dizi varsa onu izlemesine fırsat vererek ama bunlar için mutlaka düzgün bir plan oluşturarak çocuğunuzun hem eğlenip hem de öğrenmesini sağlayabilirsiniz. Son olarak iletişime açık olduğunuz ve onun önünde bir model olduğunuz takdirde çocuğunuz sizinle yaşayacağı ya da başkasıyla yaşayacağı her türlü problemi size rahatlıkla anlatabildiğinde daha kolay çözümler bulabilir ve daha kalıcı, daha verimli çalışmalar üretebilirsiniz. Eğer konuyla ilgili daha detaylı bilgi almak istiyorsanız kampüslerinizdeki rehber öğretmenlerle görüşmenizi dilerim. Teşekkür ederim.